Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız? Sen Çal Kapımı dizisi tatilde tabii. Daha yeni başladı, bir hafta bile olmadı, 5 gün oldu dizi tatile gireli ve o dizinin başrol oyuncuları aşk tatilinde, Maldiv adalarında Hande Erçel ile Kerem Bürsin dinleniyorlar. Dinleniyorlar, bol bol denize giriyorlar, birbirlerine vakit ayırıyorlar. Çocukların hakları, bir senedir durmadan çalışıyorlardı biliyorsunuz dizi setinde. O dizide, o dizi setinde başka çok başarılı oyuncular da var. Onlar çok iyi bir ekip değil mi? Zaman zaman kızsak da, zaman zaman yeter artık bu dram desek de Asena Hanım, Asena Bülbüloğlu yapımcısı dizinin, o da çok başarılı bir televizyoncu ve çok başarılı bir yapımcı. Takdir ediyorum kendisini. Mucize Doktor gibi güzel bir dizinin arkasında da var biliyorsunuz değil mi? Değil mi? Ve Show TV'de de bir dizisi başlıyor. Belki de başladı. Son zamanlarını takip edemedim o projenin. Ve ayrıca Sen Çal Kapımı dizisi dünya çapında büyük bir ses getirdi. Bakmayın siz Türkiye'de reytinglerin düşüp geldiğini ama dizi aslında çok çok başarılı ve iki tane pırıl pırıl başrol oyuncusunu dünya çapında meşhur etti. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'i bu dizi ve hala da dizinin dünyada yayılması devam ediyor. Cannes'da fuar yaşandı biliyorsunuz, bitti. Henüz açıklama yapılmadı ama o fuarda ne fuarıydı o fuar? Diziler, programlar, televizyonlarla ilgili bütün yapımların satışa çıkarıldığı uluslararası bir fuar, her sene yapılan Fransa'nın festival şehri Cannes'da her sene aynı tarihlerde yapılan bir uluslararası fuar ve Sen Çal Kapımı dizisi de o fuarda yeni ülkelere satışa çıktı. Ve online yapıldı bu sene fuar, bu pandemiden dolayı. Fuarla ilgili de haberleri çok yakında size anlatacağım. Ancak önce şimdi benim dikkatimi çeken, pek çok kişinin de dikkatini çekmedi. Fanlar konuşmadılar dahi. Asena Bülbüloğlu, yapımcı Asena Bülbüloğlu ile yapılan bir röportaj. Bu röportajda Asena Bülbüloğlu enteresan şeyler söyledi. Hande Erçel ile ve Kerem Bürsin'le ilgili ilginç bulduğum yönlerini çıkardım sizlere anlatmak için. Şimdi o röportaja şöyle bir bakalım. Bizim ülkemizde diyor Asena Bülbüloğlu, tekrar söyleyeyim, Asena Bülbüloğlu Mucize Doktor'u da yapıyor. Çok büyük başarılara imza attı Mucize Doktor, Fox'ta yayınlanan dizi biliyorsunuz. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin de yapımcısı. Aynı zamanda Show'da da hayata geçen ya da geçecek olan Yeni bir dizisi var. Asena Bülbüloğlu'nun. Bizim ülkemizde romantik komedi küçümseniyor. Neden küçümsensin ki? Bana mucize doktoru yaptın. Niye romantik komedi yapıyorsun diyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Romantik komedi iş değil mi kardeşim? Romantik komedi yıllarca romantik komediler Güney Amerika ve Meksika dizi sektörünü taşıdı. Kore dizi sektörünü taşıdı romantik komediler yıllarca. Dünya çapında meşhur oldu o romantik komediler. Güney Amerika'da çekilenler, Meksika'da çekilenler ve çekildiği ülkelere çok büyük bir ihracat geliri sağladılar. Romantik komediler aynı zamanda topluma da büyük moral veren diziler, yapımlar. Küçümsenir mi hiç romantik komediler? Asena Bülbüloğlu bundan şikayet ediyor. Küçümsüyorlarmış. Niye romantik komedi yapıyorsun diye. Oraya nasıl emek veriyorsam, Mucize Doktor'a nasıl emek veriyorsam buraya da aynı şekilde emek veriyorum. Tabii ki yahu, bir dizinin arkasında 150 kişi çalışıyor ya. Ben işlerin küçümsenmesini doğru bulmuyorum. Ben de bulmuyorum. 150 kişi çalışıyor. Sadece oyuncu kadrosu değil ki. Bunun şoförü var, yemek getireni, yemek götüreni, bulaşık yıkayanı, çay yapanı, teknik ekibi, elektrikçisi, kameramanın, kameraman yardımcısı, onun asistanı, yönetmenin kendisi, yönetmen asistanları, senaristi, senaristle birlikte çalışan diğer senaristler. Yani onlarca insan, ışıkçısı, sesçisi, montajcısı, kurgucusu, editörler, ayrıca yani adminler, şoförler, ulaştırma ekibi. Bir dizi sektöründe iş yapmak kolay mı zannediyorsunuz günümüzde? Ve herkesin bir yedeği olmak zorunda. Şoförler, o karavanlarla ilgilenen kişiler, herkesin yedeği olmak zorunda sette. Yoksa işler yürümez. Ben işlerin küçümsenmesini doğru bulmuyorum. Yaz işi, kış işi çok yanlış, böyle bir değerlendirmeyi çok yanlış buluyorum diyor. Ben de kendisine katılıyorum. Diyorlarmış ki oyuncular, Asena Bülbüloğlu seyrettim, dinledim röportajını. Ay şimdi yaz işi Asena Hanım, teşekkür ederiz ama yazınmış bu dizi, yani yazın düşünüyormuşsunuz. Yani yazın şimdi dizi mi, çalışacak mıyım yazın? Çalışacaksın tabii kardeşim. İş gelmiş sana. Çalışacaksın tabii, kabul etsene. Yazın tatil modunda herkes nedense. Hem iş yok diye şikayet ederler hem de yaz işi diye burun kıvırırlar. Bizim bazı oyuncularımız da çok enteresan. Röportajın devamında okumaya devam ediyorum. Hande ile konuşuyoruz diyor. Hande Erçel'le zaman zaman konuştuklarından bahsediyor. İş devam ederken, şimdi değil tabii. Şimdi Hande heyecanlı.
Hande heyecanlı, çok normal. Çok gençler ve çok heyecanlı oluyorlar. Korkuları olabiliyor. Çok normal bir şey çünkü. Kimin korkusu olmaz ki? Kimin endişesi olmaz ki? Dizi filmde oynamak, dizi filmde başrol oynamak ip üzerinde cambazlığa benzer. Bu reyting denen şey yok mu? Her gün karneniz geliyor. Her gün size karne veriliyor. Ve başrol oyuncusu olarak insanlar kendilerini sorumlu tutuyorlar reytinglerin az gelmesinden, düşük geldiği zaman. Ben nerede hata yaptım acaba? Partnerinde ve kendisinde. Yani bu çok kötü bir şey ve yanlış bir şey. Hande çok beğendiğim bir oyuncu. Süreç filmdeyken, Süreç film sektörün en başarılı ve köklü şirketlerinden biri. Asena Hanım daha önce Süreç filmde yetişmiş, pişmiş. Süreç filmdeyken orada sorumlu yöneticilerden biri konumuna kadar yükselmiş. Güneşin Kızlarını yapmıştık Süreç filmde. Ben Hande'yi ilk orada görüşmeye geldiği günü hatırlıyorum. Güneşin Kızları'nı hepiniz biliyorsunuz değil mi? 8 sene oldu herhalde. Bir resepsiyon vardı Süreç filmde. Çok heyecanlı oturuyordu ve biraz kiloluydu o zaman. Sevgili Hande'nin biraz tombul hali vardı hatırlarsanız. Yakışıyor da ha. İnci ona demişti ki, İnci de Süreç filmin patroniçesi. Eşiyle beraber sahibi. Çok değerli insanlar İnci Hanım ve eşi. Bir haftada 5 kilo verirsen seni bu işe alacağım. Hande Erçel'e söylemiş. Bir haftada 5 kilo verilir mi ya? İnci Hanım ya. Ama tabii motivasyonunu da ölçüyor. Bir hafta sonra incecik gelmişti Hande ve çok tatlı bir kızdı. O görüntüleri gözümün önünden gitmez. Helal olsun Hande Erçel sana ya. Bir haftada 5 kilo. Hande'nin o görüntüleri gözümün önünden gitmez. Hande'yi beğeniyorum diyor patronu Asena Bülbüloğlu. Türk kızı olduğunu düşünüyorum. Tam Türk kızı tipi Hande Erçel. Ve karışık değil biliyor musunuz? Yani tabii ki herkese, bütün bölgelere, bütün herkese saygımız var. Her yöreye saygımız var da şunu demek istiyorum karışık değil derken. Yani mesela Boşnak olur, çok sarışın olur. Ne bileyim ben Mersinli olur mesela. Mersin'de zamanında Afrika'dan göçmüş aileler var. Esmer olur kızları. Ya da Eskişehirli olur, çok çekik gözlü olur. Çünkü Tatar köklüdür onlar. Tatarlar zamanında göçmüşlerdir. Hande Erçel ise çok soyut bir fiziği var, tipi var. Yani çok temiz, hiçbir oraya buraya çekmemiş, arı, arı. Tamam, bunun karşılığı arı. Arı duru. Arı bir güzelliği var. Hani Türk kızı olduğunu düşünüyorum. Bir sıcaklığı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu işte, bu role Hande'yi bir şekilde yakıştırdım. Sen Çal Kapımı dizisinde. Kerem'i hiç tanımıyordum. Kerem Bürsin'i hiç tanımıyormuş. İlk defa bu işte tanıdım Kerem'i. Ama ne kadar tatlı. Çok beyefendi, çok enerjik, çok terbiyeli. Gerçekten çok kibar bir insan. Onu da sevdim. Kerem'i de sevdim. Gözde sağ olsun. Gözde de ID iletişimde patronun Ayşe'nin sağ kolu, Ayşe Hanım'ın sağ kolu. Gözde benim de arkadaşım, eski gazeteci Hürriyet'ten. Selam olsun kendisine. Gözde sağ olsun. Gözde ve Gülfer bu ikiliyi bir araya getirmekte bana çok destek oldular. Gülfer de biliyorsunuz Kerem Bürsin'in menajeri, kendisi çok becerikli, çok başarılı, çok sektörde sevilen bir hanım Gülfe. Böyle oldu. Onlarla buluşmamız böyle oldu diyor. Kim diyor? Asena Bülbüloğlu, Sen Çal Kapımı dizisinin yapımcısı. Peki değerli takipçiler, beni takip etmeye, beni izlemeye devam edin. Bu arada Tuğçe'yi çok soruyorsunuz. Tuğçe yardımcım, işlerle ilgili çok yoğun. Diğer işlerimizle ilgili Instagram hesaplarımız, Bilal Özcan Private ve Bilal Özcan Official Instagram hesaplarımız ve ondan sonra bilalozcan.com web sitemiz ve onlara bağlı başka işler çok yoğun bir şekilde çalışıyor. O yüzden zaman zaman video çekmeyi, YouTube kanalına video çekmeyi aksatabiliyor. Çok selam var hepinize. Eğer beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz abone olun lütfen kanalıma ve dostlarınıza da tavsiye edin, olur mu? Birlikte büyüyelim. Peki. Kucak dolusu sevgiler hepinize.